Bir cinsel bir tansiyon hissediyoruz. Bu neyden kaynaklı acaba?
Bir dakika. Hemen yükseltiyorum.
Neyi yükseltiyorsun paşam?
Tansiyonu.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim, sen?
Şükürler olsun. Ne yapıyorsun? İyisin inşallah.
İyiyim, çok şükür.
İsim neydi bu arada?
Zeynep senin?
Seyhan.
Seyhan.
Nerede yaşıyorsun? Evet.
Ben İstanbul'da okuyorum gibi.
Okuyorsun.
Evet.
Ha, çok iyi.
Ben aslen Manisalıyım.
Manisa.
Evet.
Neresi?
Has yörüğüm ben.
Has Yörük.
Aslen nerelisin?
Ben Rizeliyim. Gaziantep'te doğdum.
Aa.
İstanbul'da yaşıyorum. Ee, Bulgaristan göçmenliği falan da var. Baya karışık benim muhabbetler.
Doğma büyüme İstanbul'sun, Rizeli misin? Ha, burcun ne?
Gaziantep'te doğdum. İstanbul'da yaşıyorum. Tahmin et.
Oğlak burcu falansın sanki.
Ben mi?
Evet.
İmkanı yok.
Ya bilmiyorum, çalışmandan falan baktım, vücuduna baktım, böyle hırslısın.
Hı hı.
Böyle bir şeyi devam ettirebiliyorsun. Ben devam ettiremiyorum ya.
E, vücudum beğendin mi? Güzel mi?
Güzel. Ama boyun olsa?
Teşekkür ederim. Ha, senin boyun kaç?
bir seksen.
Peki. bir seksenin veremediği şeyleri ben sana gayet verebilirim. Rahat ol.
Nasıl?
Her konuda.
Yani düşünüyorum.
Kadın bak bak şimdi kadın
Ya sen beni bir kere kaldırabilirsin. Ben yetmiş sekiz kiloyum.
ben seni fırlatır tutarım, rahat ol. Ben iki yüz elli kilo falan kaldırıyorum deadlift'te medlift'te. Aynen. Ya, şimdi ha?
Şu an kolpadasın. Kolpadasın.
Tam videomu izleteceğim sana.
Ne zaman?
Video var. <laughs> Videomu izleteceğim sana. Ben yalan söylemeyi sevmiyorum. Bak ben çok delikanlı bir insanım. Tamam, asla yalan söylemem. Ciddiyim.
Tamam.
Hele hele tanımadığım insana hiçbir şekilde yalan söylemem.
Hmm.
Ciddiyim bu konuda.
E, peki normal hayatında neler yapıyorsun?
Normal hayatımda benim hayatım çok karışık. Aşırı aşırı karışık. Aşırı aşırı da meşgul.
Çalışmıyor musun?
<laughs> Ben bayan kuaförüyüm. Kendi işletmem var.
Ya e, saçın güzel mi?
Bayrampaşa Yıldırım Mahallesi'nde. Ee, mal güzel olunca saç da güzel oluyor tabii ki.
Güzel dedin ama.
Doğal olarak.
Ben mal mıyım?
Yok, e, o birazcık şey oluyor.
Oğlum bak.
<laughs>
<laughs> Bana mal dedi. Bir de bastı ya.
Hayır öyle değil. <laughs>
Ben sen benim özgüvenimi kıskandın.
Özgüvenini. Yani e, hayır, ben çok özgüvenli bir insanım.
Boyum senden uzun diye kesin.
Boy benim için hiç problem değil.
Ya da benle şey yapamazsın. Ben bu kızla şey yapamam, onu yetişemem dedi.
Ben her ben her kıza yetişirim, sıkıntı yok. O problem değil. Sen onu fazla takma.
E niye bastın o zaman ya?
Şimdi ee,
Ben bunu düşünüyorum on saat geceleri aklıma gelir. Hadi bay.
Allah'a emanet. Hoş geldin.
Merhaba.
Seyhan.
Ayça.
Memnun oldum. Nerelisin Ayça?
Ben Türkmenistan.
Türkmenistan. Aynen, bir göçmenlik var. Ne zamandan beri burada yaşıyorsun?
İki sene oldu.
O Türkçeyi çok iyi çözmüşsün.
Sen nerelisin?
Ben Rizeliyim.
Kaç yaşındasın?
yirmi dört sen?
Ben on dokuz yaşındayım.
on dokuz yaşındasın.
Evet.
Biraz büyük duruyorsun. Ben açık sözlü olduğum için böyle konuşuyorum, yanlış anlama. Bence en iyisi zaten açık sözlü olmak.
Aynen.
Ee, açık sözlü olan insan her zaman kazanır. Karşısındakinin de bence hoşuna gitmesi lazım. Yalan söylememesi lazım.
Tabii.
Ayça, e, dövmeli erkeklerle ilgili ne düşünüyorsun?
Dövmeli erkek
E, neden bu kadar çok güldün?
diye aklıma geldi.
He, kötü bir anı mı, iyi bir anı mı?
Yok, iyi.
Ha, iyi mi? Ha, o zaman artı birdeyiz.
Evet.
Siz, senin dövmen var mı?
Benim dövmem var, evet.
Gösterebilir misin? E, aynen, çıkar, çıkarsan daha iyi olur.
Şöyle.
Bakayım. Aa, senin, yılan, senin de yılan dövmen var.
Evet.
Güzel. Benim de var bak burada.
Yılan dövmesi.
Aynen.
Güzel.
Gördün mü?
Evet.
Burada da var.
Anlamı ne biliyor musun?
Hayır.
Şifa.
Genelde insanlara şifa olurum zaten. Aynen.
Sevgilini biriyle basarsan ne yaparsın?
Çok kızardım. Yani aşırı stres yapardım. Yani sana bağırır çağırırdım.
<laughs>
Anlamaya çalışırdım niye böyle yaptın diye.
Ben ne yapardım onu söyleyeyim. Kadına hiçbir şey yapmam. Ben kadınlara asla el kaldırmam. O konuda bayağı e, kırmızı çizgim yani, prensiplerim onlar benim. Yani küfür sevmem. E, kadına el kaldırmayı falan da sevmem. Çocuğu döverim. Eğer ki e, sevgilim olduğunu biliyorsa. Ben orada o çocuğu öldürürüm dayaktan. Ondan sonra zaten değerim benim için sıfırlanır ama çocuğu gerçekten döverim. Ondan sonra oradan çıkıp giderim. Sormam bile.
Burcun ne senin?
Terazi. Senin?
Terazi. Güzel. İkizler.
İkizler. Yükselen?
Yükselenim Koç.
Koç. Oo, bayağı sıkıntı. İnatçılık var. Ee, istediğini almaya çalışma da çok var.
Evet.
Aynen. Bayağı sıkıntılısın.
Hayalindeki kişiyi fiziksel olarak tarif eder misin?
Bayağı.
Hayalimdeki kişi kaslı erkek. Kaslı erkek.
Güzel.
Bayağı. Hani sizin şu sarışın esmer şeyiniz var ya.
Hı hı.
Bende hiç öyle bir şey yok.
Bende de yok o.
Evet.
Ben yanıma yakışsın yeter diyorum.
Öyle. Bo- boyu uzun.
Tamam, benim hakkımda ne düşünüyorsun peki mesela?
on üzerinden sekiz.
Sekiz. Hmm. İkiyi nereden kırdın? E, kırayım dedin değil mi?
Kırayım dedim.
Aynen.
Aynen.
Fark ediyorum. Ben e, on üzerinden altı falan verirdim. Burçlarda, ben burçlara çok inanırım bu arada.
Hı.
Aynen, burçlara çok inanırım.
Ama burcumun hakkını veririm ben.
Tam işte o yüzden daha sıkıntı işte. <laughs> Anladın mı demek istedim? Maalesef bizden olmaz gibi ya.
Hı.
Aynen. Sen bas istersen. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Merhaba.
Merhaba Ayça.
O gün ben.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler, sen?
İyiyim ben de. Nerelisin?
Ee, Karadenizliyim maalesef.
Neresi?
Trabzon.
Trabzon.
Sen?
Güzel. Ben Türkmenistanlıyım.
Aynen, göçmen olduğun az çok anlaşılıyor. Zaten diyecektim.
Evet.
Neler yapıyorsun, nasıl gidiyor?
Okuyorum.
Nerede, hangi bölüm, üniversitenin hangi bölümü?
Turizm rehberliği okuyorum Samsun'da.
Samsun'da. Ben Samsun doğumluyum.
Aa, güzel.
on dokuz Mayıs Üniversitesi değil mi?
Evet. Kaç yaşındasın?
Bugün doğum günüm. yirmi sekiz oldum bugün.
Ha, güzel.
Sen kaç yaşındasın?
Ben on dokuz yaşındayım.
on dokuz.
Evet.
Hmm, yaş farkı var tabii.
Sizin için bu sorun mu?
Duruma göre değişebilir. Karşımdaki kişinin karakteristik gelişimine göre değişebilir tabii.
Yaş bence sorun değil, aynen.
Yani genel olarak değil ama bu bir ilişki içerisinde yaş genelde ilişkinin ilerleyen evrelerinde sorun olup olmadığı daha çok anlaşılıyor.
Cinsellik bir ilişkide ne kadar önemli?
Cinsellik bence yüzde yetmiş oranda önemlidir yani. Cinsellik olmadan aşk olamaz bence. İlişki yürümez yani.
Yani bir noktada doğru, bir noktada yanlış olacaktır, olmalıdır bence. Ama e, bence cinsellik bir e, zaman istiyor. Belli bir zaman, tamamen örnek vermem gerekirse mesela ilişkinin e, bir ilişkiye başladık, duygusal bir birliktelik. Bunun üç ayı, beş ayı, altı ayı bir zaman istiyor. Böyle bir zaman dilimi istiyor ki devamında cinsellik olayları e, gelişebilir, e, yaşanabilir ya da ama e, benim için çok kritik değil.
Karşındakinin on üzerinden puanlar mısın?
Çok fazla e, gezi yaptım aslında. E, yurt dışı gezilerim oldu. Ve açıkçası e, bu yüz tipini ben beğeniyorum. E, o yüzden sekiz diyebilirim tabii.
on üzerinden sekiz. yedi.
Heh, yani olur. yedi güzel. Fena değil.
Bir date'e çıkmak isterseniz sizi bir match olarak kabul edeceğiz basmazsanız.
İlişkisel, duygusal anlamda bir iletişim kovaladığımız için sen o elektriği alamamış olabilirsin. Ee, o elektriği veremememin de sebebi zaten duygusal bir ilişki, elektriksel olayları zaten karşılıklı alamayış oluşumuzdandır. Çok wow bir etkileşim olsaydı zaten muhakkak bu elektriği benden alırdın ya da ben sana verirdim. Bu şekilde. O zaman memnun oldum tanıştığıma.
Ben de memnun oldum.
Teşekkür ederim.
Merhaba.
Merhaba.
İsim?
Aleyna, senin?
Altan. Kaç?
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Kaç yaşındasın?
on dokuz sen?
yirmi dört.
Çok büyük. Çok yaşlısın.
Nasıl ya?
Çok yaşlısın.
Yaş problem mi senin için?
Ya seneye hani askere gitsen sonra nişanlansan sonra evlenmen lazım.
Niye öyle görüyorsun ki?
Öyle olması gerekiyor. Doğru.
Okuyor musun?
Evet.
Ne okuyorsun?
Radyoterapi sen?
Ben okumuyorum, çalışıyorum.
Kaç kızsınız? Ay erkeksiniz.
Kaç mı kardeşim?
Kardeşin var mı işte?
Ha, var. İki kardeşim var.
Kaç tane?
Biri erkek, biri kız.
Ha iyi bari. Kız gözdedir. Ya şöyle düşün şimdi üç kız var. Biri erkek. Çok gözde olur ve o erkeğin egosunu çekemem ben.
Bir cinsel bir tansiyon hissediyoruz. Bu neyden kaynaklı acaba?
Bir dakika. Hemen yükseltiyorum.
Neyi yükseltiyorsun paşam?
Tansiyonu.
Söyle söyle. Ama sen sor ya biraz.
Ya ne sorayım, ben sordum işte.
Ya genel olarak
Aşk hayatından beklentiniz nedir?
Aa, ben çok centilmen bir insan beklerim.
ben gayet centilmenim.
Çok çiçek severim.
Güzel hediyeler alırım.
Ya hediyesi, parası önemli değil.
Güzel sürprizler yaparım.
Düşünülmesi önemli bir şey.
Hı hı.
Mesela bak ben de seni düşünüp bir şeyler alabilirim ama hani erkek düşünüyorsa zaten sevdiği içindir. Ama şey de var. Hani al, o da var ama aldatırsa, yani aldatıyorsa, gözü dışarıdaysa daha çok hediye alır.
İnce düşünce. Hiç öyle düşünmemiştim. Garip.
Birine aldığın en iyi hediye nedir?
Vallahi ben çok fazla hediye almadım ya.
Nasıl hediye alıyorum dedi.
Çok kız arkadaşım olmadı benim.
Benim şimdi iki tane var. Biri pahalı hediye, biri manevi hediye.
Hı.
Pahalı hediye almıştım. Çocuk bunun internette fiyatına bakıyor, diyor ki sen bana ucuz almışsın dedi.
Allah Allah.
E, hediyeyi geri aldım. Diğeri de hani klasik erkeğe verilen gül, hani erkekler bir kere hayatında çiçek alır. O da mezarında. O mezarında almasını istemedim.
Evet maalesef.
Ee, onu da babama aldım. Belki ikinci erkek sen olabilirdin.
Oo, nerede kaybettim?
Ama sen hayır kaybetmedin.
Ha.
Çok utangaçsın. Ben çok deli dolu bir insan arıyorum.
Nereden biliyorsun ileride açılmayacağımı?
Ama şu an bana nasılsan öyle devam edersin. Ben sana nasıl böyle konuşkanım, seni tanımaya çalışıyorum ama sen öyle değilsin şu an.
Evet. Maalesef.
Öyle paşam. Aha, sesi çok güzelmiş. Ya seni tanıdığıma çok memnun oldum.
Çok memnun oldum.
Sen çok utangaçsın. Özür dilerim.
Açılırız.
Merhaba.
Merhaba.
Seyhan.
Aleyna.
Memnun oldum.
Ben de.
Nasılsın?
İyiyim. Yaşın kaç?
yirmi dört senin.
Hep yaşlılar mı bulduk biz bugün?
Sen kaç yaşındasın?
on dokuz.
Ha, erkeğin büyüğü makbuldür bence.
Ya büyü makbul de sanki bir tık fazla.
Hı hı.
Sübyancılığa bile girebilir yani.
Ya ben şu konulara şöyle bakıyorum. Benim prensibim zaten on dokuz bu arada. Karşımda sen oturduğun için değil. İnsanın sorumlulukları çok önemli benim için. Ve hayatta e, hayatta seni bağlayan böyle bir şey varsa zaten sen olgun bir insan oluyorsun dedim.
Seni hayatına bağlıyor.
Ben
Hadi çocukluğuna inelim.
çocukluğuma inelim.
Evet.
Ben çok yaramazdım.
Tamam.
Aşırı yaramazdım. Hiperaktiftim yani. Yaramaz saygısı solu hiperaktif saygı.
Benim şu anki versiyonum.
Ama ben aşırıydım ya. Ben okuldan beş liraya kaçmayı falan öğretiyordum.
Tamam.
Müdürü falan dövdüm.
Şakasına dedim, şakasına dedim.
Ha, anladım. Gözlerin çok güzel bu arada. Hangi renk?
Allah ay teşekkür ederim.
Nerelisin sen?
Sivas sen?
Sivas. Rizeliyim ben de.
Çok uyuşmuyoruz ya biz.
Sivas. Sivaslılar delikanlı oluyor bu arada. Benim izlemem. Boyun kaç?
Ya bana göre bir yetmişim ama arkadaşlarıma göre bir altmışım.
Hı hı. Hı hı.
Ölçümde bir altmış dört.
Tamam şimdi yan yana kalkıp bir boyumuzu ölçelim. Siz de kameradan çekin. Şurada ölçsek olur mu mesela?
Ya hayır, ben ayağa kalkamam.
Niye? Fiziğin kötü mü?
Kötü paşam.
Hı.
Ha.
Benim de fiziğim kötü.
Paşa, kolları görüyoruz. Basmışsın iğneye.
<laughs> İğneyi.
Burada şey diyor, benim de kötü ya.
He. Bak şimdi şöyle. Bu benim mesleğim. Ben personal trainer'lık da yapıyorum. Esas bayan kuaförüyüm.
Baştan söyler misin ne kuaförüydü?
Bayan kuaförü. Kadın kuaförü.
Aynen, feministliğini ortaya çıkartıyoruz biraz.
Yok, feminist değil.
Ha, değil misin? Peki.
Sonuçta kadın bayan.
Kadın, kadın bayan fark etmiyor. Ya kadın birazcık bence argo kaçıyor. Bayan kuaförü daha iyi.
Ben ona takılmadım ki.
Neye takıldın o zaman söyle.
Bayan kuaförüsün.
E yani he, o sıkıntı diyorsun.
Evet.
Neden peki? Bir açıklar mısın?
Benim sevgilim her gün başka bir kadının saçına dokunacak. Yani benim saçıma o kadar dokunmaz be.
E nereden biliyorsun dokunmayacağımı?
Çünkü daha çok işte olacaksın paşa.
He. Sen de gelirsin istediğin zaman yanıma.
Sence kuaförlük bir işin var mı? Saçımı canım sıkıldıkça kesiyorum böyle. Kıt kıt kıt.
Güzel, sen mi kesiyorsun?
Yok.
Bence de.
Kes, kendim kesiyorum, sonra berbat edip kuaföre kestiriyorum. Depresyon.
Ay sen böyle kesemezsin çünkü güzel kesmişler.
Hayalinizdeki kişiyi fiziksel olarak tarif eder misiniz?
Ya ben aslında göbekli erkek, erkek dediğin göbekli olacak.
Ee, peki sana şöyle bir şey söyleyebilir miyim? Ee, yanındaki erkek yakışıklı ve kaslı olursa onu kontrol etmen zor olur diye mi göbekli erkeği, erkeği tercih ediyorsun?
Hayır. Hayır. Erkek dediğin böyle tam sırtı böyle hayvan gibi olacak ama o göbeği de olacak hani.
Hı hı. Hı hı. Hı. Ben yarışmacıyım ya maalesef. Vücut geliştirme yarışmasına falan katılıyorum.
O hem bayan kuaförü hem vücudunu herkese gösteriyor.
Kim gösteriyor ya? O yarışma canım.
Tamam, gösteriyorsun, gösteriyorsun sonuçta. Sen her türlü kadınlara hitaben yaşıyorsun bu hayatı şu an.
Konuşmayı tercih etmedim. Yani evet kadınlar, kadın sarrafıyım. Kadınları iyi tanırım ama çok delikanlı bir insanımdır. Sevgilim olduğu zaman asla aldatmam.
Allah Allah. Eğer bunları anlatmasaydım birlikte idman atar tavuk pilav yerdik.
Sen bence spor yine yapabiliriz. Niye olmasın?
Bu bir date teklifi mi?
Şimdi sevgililerinden
Hayır, sevgililerinden şimdi teklif falan gelir, ben uğraşamam. Asla date teklifi değil bu arada.
Ee, beraber spor yapabiliriz. Sana spor yapmayı öğretebilirim.
Paşam biliyorum.
Paşan sana kurban olsun. <laughs>
Hadi matchleşin ya.
Ya ben kıskançlıktan ölmek istemiyorum.
Aynen.
Kalp krizi falan. Hayatı seviyorum ya.
Hayatı seviyorsun.
Ya hayatı sana zindan edeceğim. Ya da benim hayatım zindan olacak.
Ben çok saf, çok temiz kalpli bir insanım.
Bunu söyleyen biri saf ve temiz olabilir mi?
Bence olabilir. Ha, memnun oldum.
Bay bay.
Dikkat et kendine.
Merhaba.
Merhaba. Sola merhaba. Kusura bakma, yapacak bir şey yok.
Evet. İsim?
Nurseli, senin?
Altan. Memnun oldum.
Ben de.
Kaç yaşındasın?
yirmi üç sen.
yirmi dört.
Nerelisin?
Rize sen?
Erzincan.
Ne güzel.
Güzel.
Erzincan'ın neyi meşhur?
Tulum peyniri.
Bir ilişkideki red flag'iniz nedir?
İlk saniye. <laughs>
<laughs> Red flag açılımını alabilir miyiz biraz cahillik? <laughs> Ha, kırmızı.
Kırmızı çizgilerin nedir? Kesinlikle tahammül edemeyeceğin şeyler.
Biraz abartı gelecek ama sosyal hayatta bir kadının bir erkek arkadaşı olmasını uygun görmüyorum ya.
Öyle mi diyorsun?
Hı hı. Ya iş hayatında olabilir ama yani sosyal hayatında. Hani çocukluktan da olsa okey. Ama bir tartmam lazım, tanımam lazım. O çocuğu.
Doğru olabilir.
Senin?
Aslında çok var ya.
Nasıl?
Yani bir kere şey çok önemli.
Örnek.
Dürüstlük önemli benim için.
Tabii ki de.
İlk dikkat ettiğim şey bu. Red flag'le aynen.
Dürüstlük. Saygı.
Aynen kesinlikle.
Çok aşk mı çok para mı?
Çok aşkla çok para.
<laughs> İkisi de.
<laughs>
Ama şimdi şöyle bir şey var. Para olunca aşk da oluyor bence ya.
Ama yani şöyle bir şey. Parayla da aşk satın alınmıyor diye düşünüyorum ben.
Ya tabii ki de alınmıyor ama parayı tercih ederdim ya. Ben çok şey değilim. Ne derler ona?
Ben de aslında var ya aynı.
Yani kendim <laughs> yani hayatı döndürebiliyorum yani. Gerek duymuyorum yani.
Ben de şöyle yani para olduğu sürece aşk bence bir şekilde gelir diye düşünüyorum ben.
Tabii ki de. Tabii katıl.
Çünkü çok aşk bir yere varmıyor bence. Biraz mantıksal yaklaşıyorum bu konuda.
Ya bir süre sonra zaten bence aşk geçici ya. Saygı olduğu sürece sevgi de oluyor.
Hı, aynen. İyi, va, beğendim ha düşüncelerini.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Hangi burçsun?
Başak.
Ben de ikizler.
Yükselenin? Benim akrep.
Ay, akrebi de severiz.
Hangi, hangi gün?
Hangi ay?
Ay.
E, aynı anda söyleyeceğiz. bir, iki, üç Ağustos.
Eylül.
Aa, olmadı. Hangi?
Sen otuz bir.
yirmi dokuz Ağustos.
Ay yirmi dokuz.
Senin?
Benim on yedi Eylül.
Nursel'in saçlarını nasıl buldun?
Çok güzel, çok beğendim.
Gerçekten mi?
Vallahi çok beğendim.
Bak şu an o kadar çok beğen... Şu an böyle bir iyi hissettim, bilmiyorum.
Sempatizanlık oluştu.
Şöyle aynen genelde yakıştırıyorlar.
Evet.
Ben böyle marjinalliği seviyorum. Böyle arada yapıyorum yani.
Ya bence çok yakışmış sana. Çok güzel bir tarz katmış.
Gerçi herkese yakışmıyor diyorlar. Bilmiyorum senin fikrin nasıldır ama severim yani.
E, tabii ki de. Yani herkese yakışmıyor, evet. Genelde yakışmıyor ya aynen ama sana yakışmış.
Ay teşekkür ederim, sağ ol.
Rica ederim.
Ay.
Ne demek.
Birbirinizi on üzerinden puanlayın.
Tamam.
Basacağım ona göre <laughs> cevap diyeceğim.
Beş olalım.
Tamam iyi. Tamam, iyi.
<laughs>
Şey, aynen kalmasına gerek yok.
Evet.
Bence yedi buçuktan sekiz falan.
Yedi buçuk sekiz. Bence ben on veriyorum.
Gerçekten.
Evet. Ben bir insanda yüze dikkat ederim en fazla.
Ay.
Benim için.
Gerçekten.
Yani bir de iç güzellik. İkisi de var.
Ay tamam ben de on veriyorum. <laughs> Ay şu an çok mutlu oldum.
Eş,
O zaman sizi maç olarak kabul ediyorum.
Evet. Gerçekten çok iyisin bu arada.
evet. Çok teşekkür ederim.
Gerçek. Aynen çok sevdim bu arada.
Aynı şekilde.
Şöyle böyle yapıyoruz. Tamam beraber gidelim.
Kalkıp gidiyoruz. <laughs>
<laughs>
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
İsmin var mı?
Efendim?
İsmin var mı?
Evet, Zeynep.
Zeynep, o gün ben.
Efendim?
O gün.
O gün.
Gün.
Ha. E, ne anlama geliyor ismin?
Ya ailem Trabzonsporluydu hep. O zamanlar bir o gün Temizkanoğlu diye bir futbolcu varmış. Oradan geliyor.
Ha.
O gün.
Peki burcun ne?
Koç. Bugün doğum günüm aynen.
Koç. Ya doğum günü kutlu olsun.
Teşekkürler.
Benimkini sormadım.
Çünkü sor, sormadan hemen trip atmaya başladın.
Niye sordun?
Daha hiçbir fırsat vermedin yani. Hiç soru kalıbını böyle bir marjinal yaparak sormaya, bir böyle bir düşünme fırsatı vermedin.
Ha.
Senin e, doğum günün ne zaman, hangi burçsun?
dokuz Şubat Kova burcuyum ben.
Ağlıyor muydu onlar çok?
Hayır ya, balıklar ağlıyor. Kovalar umursamaz olur.
Öyle mi?
Evet.
Sen de var gerçi o havaya.
Ney?
Umursamazlık. Lay lay lom var yani.
Evet. Hmm.
Ne yapıyorsun? Neydi? Kaç yaşındaydın?
on dokuz yaşındayım, sen?
Ben bugün yirmi sekiz oldum.
Ya ne güzel. O zaman bir işim vardır.
Var tabii ki. Nedir sence?
Bilmiyorum. Tahmin edemedim. Ben öyle tahmin edemem ben.
Senin işin ne?
İleride fizyoterapist. dört senelik okudum.
Aa çok iyi.
Evet.
Sana bir şey değil mi? Ee, omzumla alakalı büyük problemlerim var. İşim gereği falan.
Ya.
İşte e, kas yırtıkları falan.
Ne iş yapıyordun?
Ben dağcıyım.
Dağcısın.
Tırman, tırmanışlar aynen gibi gibi gibi.
Tırmanıyorsun. Aa. Ben de biraz...
Aslında sözünü kestim.
Yok sorun değil.
Buyurun.
Ben biraz uzun boyluyum. Ben,
Aa evet. Ora, oraya şey ya. Oraya gelecektim ben. Aslında ben kısa değilim bu arada ama sen uzunsun. Ben bir, sen bir seksen var mısın?
ben manken gibi kızım ya.
Sen bir seksen varsın değil mi?
Evet.
Nereye?
Ben Manisalıyım.
Manisa'da mı doğdun, ailen mi oralı?
Ailem oralı.
Sen...
Manisa'da doğdum.
Ha çok iyi.
Evet, İstanbul'da okuyorum daha.
Okumak için geldin.
Evet.
Evet, çok iyi. Sebebini söyleyeceğim.
<laughs> Beni niye basıyorlar? Sebebi ne?
Sebebi şu. Aslında hiç basmak istemedim biliyor musun?
Yaşım küçük diye mi?
Hayır. Yaşı küçük diye değil. Ee, bir, şöyle. E, bence çok güzel bir kadınsın bu arada. Ee, bunu ilk defa duymuyorsundur ama e, yani en ufak bir topukta benle, beni geçeceksin yani. Yani şimdi şöyle, sen şimdi on dokuz yaşındasın. Ben şöyle bir şey yaptım.
Hmm.
Ben şimdi bugün yirmi sekiz oldum. Ben yavaş yavaş durup aşağı inme dönemine gireceğim iki üç yıl sonra, tamam mı?
Evet. Evet, doğru, yaşlısın biraz.
Ben şim-, şimdiden bir seksenim. Sen on dokuzsun. Belki sen bir seksen beş olacaksın. Yani ben sana böyle bakmak istemem. Çok özür dilerim. Keşke öyle olmasaydı, meçleşseydik isterdim.
Doğru.
Gerçekten çok güzel bir kadınsın bu arada.
Ama çok eğlenceli bir insanım.
Ben de öyleyimdir.
Yani pişman.
Ben de öyleyimdir. Teşekkür ederim. El falan bir şeyler.
Tamam ya. Hadi bay.
Tamam. Bay bay, iyi bak kendine.